Melek kanadı kurabiyemiz gördüğünüz gibi kıyır kıyır, gerçekten çok lezzetli ve yapmaya değer bir tarif. Merhaba lezzet avcıları, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bu aralar çok trend olan melek kanadı kurabiyesi tarifimle geldim. Şimdi geçelim yapım aşamasına. Öncelikle yumurtalarımızı şöyle sarısını beyazından ayırıyoruz. Şöyle beyazımızı aldık. Burada da yumurta sarısı var. Buraya bir damla dahi yumurta sarısı geçmemesi gerektiği gibi bu kabın da kuru olması gerekiyor. Lütfen buna dikkat edin. Bir yemek kaşığı yoğurt. Yani burada maksat zaten hamuru tutturmak. Buna krema ekleyebilirsiniz, ekşi krema ekleyebilirsiniz. Yani labne ekleyebilirsiniz. Ben yoğurt ekledim çünkü kendi bizim kültürümüzde her evde yoğurt mutlaka bulunur. O yüzden yani işi zorlaştırmak değil, kolaylaştırmak için yoğurt ekledim. Bir yemek kaşığı yoğurt ile güzelce çırpıyorum. Evet, böyle karıştırdıktan sonra bir sos hazırladık. Aslında buradaki amaç hamuru tutturmak. Hamuru tutturmak için böyle bir şey hazırlıyoruz. Öncelikle iki su bardağı un alıyoruz kasemize. Bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyoruz. yüz elli gram kadar oda sıcaklığında tereyağı veyahut da margarinimizi unla özüyoruz. yüz elli gram margarin veyahut da tereyağı kullanıyoruz. Arkadaşlar böyle avucunuzun içinde bu şekilde nazikçe ovalarsanız bu işlem gayet rahat olur. Evet, şu anda hazır. Gördüğünüz gibi un ile yağımız birleşti. Gördüğünüz bu sosu döküyoruz üzerine ve hamurumuzu parmak uçlarımızla toparlamaya başlıyoruz. Arkadaşlar önemli bir nokta. Bütün unların sıvı çekimi farklı olduğu için hamurunuz toparlanmayabilir. Yumurtanızın boyutuna göre bu değişebilir. Eğer toparlanmazsa içine minik minik azar azar yoğurt ekleyerek hamurun kıvam almasını ve toparlanmasını sağlayın.
Muhteşem bir kurabiye olacak Yıldız Hanımcığım.
Evet, muhteşem oluyor gerçekten. Hani farklı bir tat, farklı bir lezzet. Ve arkadaşlar şöyle şu kıvamda biraz pütür pütür bir hamur oluyor. Şöyle açtığınızda bu şekilde görünecek. Yani tam olarak kendini tutan bir hamur değil. Bu şekilde bu hamuru toparlıyoruz. Bu şekilde de yoğurabilirsiniz. Şöyle biraz bir on dakika kadar yoğurursanız iyi olur. Tabii ki gücünüze bağlı. Çok güçlüyseniz beş dakika yeter. Ama şu şekilde elinizin altında çevire çevire yoğurduğumuz bu hamurumuzu bu şekilde, yani orta boy bir ceviz kadar, çok büyük cevizlerden değil ama orta boy bir ceviz büyüklüğünde bezeler alıyoruz. Ve arkadaşlar yoğurduğumuz hamuru, hamurları bu şekilde bezeler haline getirdik. Böyle pütür pütür olması sizi yanıltmasın. Bunun karakteri bu zaten. Yani karakter olarak böyle bir hamur. Hamurumuzun üzerini kapatıyoruz ve iç dolgusunu hazırlamak için hamurumuzu kenara alıyoruz. Hiçbir şekilde ıslak olmayan kapta içine yumurta sarısı karışmamış olan yumurta beyazımızın içine çok minik, minicik bir tuz atıyoruz. Çırpmaya başlıyoruz. iki dakika kadar çırptık. Şu hale aldı gördüğünüz gibi. Tuz ile yumurta beyazı kullandık. Şöyle şekerimiz var. iki yüz mililitrelik su bardağından şöyle bir parmaktan biraz fazla eksik şekerimizi azar azar ekleyerek çırpmaya devam ediyoruz. Ve şekerimizi eklemeye devam ediyoruz. Bu şekilde azar azar ekleyip iyice çırpıyoruz. Ve kalan son şekerimizi de ekliyoruz. İyice çırpmaya devam ediyoruz. Ve yavaş yavaş içinden çekiyoruz. Çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle krem şanti kıvamında. Ee, burada bunu bir biz bir beş dakika sürdü. üç beş dakikada hallolan bir şey makinenizin gücüne göre. Şu anda hazır. Gördüğünüz gibi ters çeviriyorum. Damlama yok. Ve değerli takipçilerimiz, burada önemli olan bir püf noktasından bahsedeceğim. Bu kurabiyede önce hamuru yoğurup, yoğurup hazırlıyoruz. Daha sonra iç harcını hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi ters çevirdiğinizde dökülmeyen bir iç harç olması gerekiyor.
Bunu bu şekilde sonradan hazırlayın ki hem sönmesin hem de bir miktar hamurunuz dinlensin arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bütün hamurlar dinlenmeyi hak eder. Yani sadece on beş dakika dahi olsa hamuru dinlendirmek gerekiyor. Bunu da söylemek istedim. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizleri sevindirirsiniz. Destekleriniz bizim için önemli. Ve şu şekilde bezemizi alıyoruz. Şöyle açıyoruz. Yani bozuk oldu, eğri oldu diye kenarları düşünmeyin. Bunun karakteri bu zaten. Yani ince de bir hamur açıyoruz. Tadını tamamen içindeki dolgudan alıyor, tatlılığını. Bu şekilde açıyoruz. Bu kenarlardaki şeylerin bir şeyi yok. Zaten Ruslar bunu bu şekilde yapıyormuş ki kenarlarının zaten melek kanadı denmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi de bu. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle ince bir hamur açtık. Bayağı bir ince. Dediğim gibi şu kenarlara kesinlikle takılmıyoruz. Bura, bu bunun zaten dediğim gibi karakteri. Daha sonra içine iç harcını bırakıyoruz şu şekilde. Yani ekstra torba falan kullanmanıza gerek yok. Bu şekilde tam ortasına gelecek şekilde yerleştiriyorsunuz. Daha sonra bu şekilde kapatıyorsunuz. Parmağınızı, serçe parmağınızı ortasına yerleştiriyorsunuz. Bu kenarları hafif birleştirirseniz yeterli olacak. Ortasına serçe parmağınızı yerleştirdiniz ve kurabiyemizi bu şekilde tekrar katlıyoruz. Katlarken şuralarını, şu kenarını birbirine getiriyoruz. Şurada açıklık kalıyor. Yani bu kısmı birbirine getirmiyoruz. Bu şekilde hazırlıyoruz hepsini. Arkadaşlar, eşimle az önce de konuştuk. Ben insanların yaptığında başarmasını istiyorum. Özgüveninin artmasını istiyorum. Yani deneme yanılmayla değil de tek seferde öğrenip kendilerini yormamalarını istiyorum. Yani umarım benim de ben de faydalı olmuş olurum bu şekilde.
Sen çok iyi bir öğretmensin.
İnşallah öyledir.
Kesinlikle öyle. Seni tanıyan biri olarak söylüyorum.
Teşekkür ederim. Ve arkadaşlar melek kanatlarımız hazır. Şu anda fırına göndereceğiz. Dediğim gibi on yedi adet çıktı. Hadi bakalım fırına yollayalım.
Kurabiyelerimizi fırına gönderdik. yüz yetmiş derecelik fırında pişmeye bıraktık. Ve değerli takipçilerimiz, kurabiyemiz hazır. Üzerine bu şekilde pudra şekeri serperek servis ediyoruz. Ve umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı ve halen abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Çok daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.